Kaşif modülü sayesinde paketiniz dahilinde sembolleri filtreleyebilirsiniz. Bir veya birden çok filtre seçebilir, filtreler arasında farklı kombinasyonlar oluşturarak araştırmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ana sayfada BIST seçeneğine tıklayın. Ardından Kaşif seçeneğine tıklayarak bu özelliğe giriş yapın. Öncelikle görüntülemek istediğiniz hisselerin ait olduğu hisse grubunu ya da endeks seçiminizi gerçekleştirmelisiniz. Ardından mevcut filtreler arasından bir veya birden çok seçim yapabilir, ekranın sağ üst köşesinde bulunan filtrele butonu ile sembolleri listeleyebilirsiniz. Temizle butonunu kullanarak önceki filtre seçimlerinizi kaldırabilirsiniz. Filtre seçimi yaparken birbirine zıt filtreler seçmeniz halinde bir sembol listesi oluşmayacaktır. Sentiment puanı, fiyat hareketi gibi filtreleri mevcut diğer filtrelerimizle kombine ederek birden çok şartı sağlayan sembollere kolayca ulaşabilirsiniz. Yatırımlarınıza yön vermek için bizi takip etmeyi unutmayın.